Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir başlık attık. Bu başlığı atmamızdaki sebep karşılıklı sohbet havasında bir yayın yapabilmek. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Doğru yanlış önemli değil. Zaten burada amaç karşılıklı yayının en azından bilgi alışverişi anlamında biraz daha bize bir şeyler katabilmesi. Bugün konumuz biliyorsunuz ki kırmızıyı sevenler veya kırmızıdan rahatsız olmayanlar diyebiliriz aslında. Kırmızıyı sevenler dediğimizde tabii ki kimse aldığı şirketin zarar etmesini veya hissenin aşağıya doğru düşmesini istemez. Ancak kırmızı olduğunda sevinmenize sebep olan bazı sebepler oluştuysa eğer, o zaman işte siz de yatırımcı kimliğiniz anlamında bir şeylerin oluştuğunu söyleyebiliriz. Ben burada temel anlamda rastgele borsaya baktığımız zaman bugün kırmızılar hakimdi biliyorsunuz. Ve meşhur bir hisse, daha doğrusu Borsa İstanbul'da yönünün Borsa İstanbul'u bile etkileyebilecek ağırlığa bazen sebep olduğu bir hisseyi alıyorum. Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman bugün eksi yapmış. Eksi 1.25 yapmış. Alıcı satıcıları burada görebiliyoruz. Ancak temel mantığı ben sizinle paylaşmak istiyorum. Buradaki bu kademedeki alıcının satıcının hiçbir önemi yok. Şirketin buralardan düşmüş olmasının hiçbir önemi yok. Tabii ki şirketin zirve noktasından aşağı ne kadar indiği önemlidir. Bu yatırım yapacağımız zaman tabii ki karar verirken bakarız ama günlük hiçbir önemi yok. Yani burada eksi 1.25 görüyoruz. Evet, bugün Borsa İstanbul'da genel anlamda bir düşüş varmış. Baktığımız zaman da bunu görebiliyoruz. BIST 100'e baktığımızda da genelde de eksi yönlü bir durum karşımızda. Ancak benim hisselerde en azından hisse alırken veya hisse satarken dikkat ettiğim bazı konularda sizinle hem fikir alışverişi yapalım hem de sizinle paylaşmış olayım. Türk Hava Yolları'na bakıyorum. Bu kademelerin arkadaşlar bugün böyle olduğuna bakmayın. Yarın bambaşka bir şekilde yukarı yönünde gidebilir. Sebepsiz yere hiçbir sebep bulamayız. Ancak biz şirket olarak şunları incelememiz gerekiyor. Zaten benim de bir şirketi alırken veya incelerken, bilançosunu incelerken en değer verdiğim nokta şurasıdır. Ben genel anlamda size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar gelir tablosuna geldim. Türk Hava Yolları'ndan bahsediyoruz. En son 9 aylığı açıkladık. Geliyoruz 9 aylığa. Kısaca değinmek için direkt odak noktasına iniyorum. Baktığım zaman vergi öncesi kar benim için çok önemli. Ben bir şirketi incelerken özellikle buna dikkat ediyorum. Baktığımız zaman Türk Hava Yolları için söylüyorum. Bir önceki dönem 2023'ün 3. çeyreğinde açıklanan, yani 2023'e 9 ve 2024'e 9 aldığımız değerler. Bakıyoruz arkadaşlar. Vergi öncesinde 89 milyarlık bir karımız var. Peki bir önceki yılda 85 milyarlık bir karımız var. Baktığımız zaman arada %4'lük bir fark var. Peki vergiden sonra baktığımız zaman dönem karı zararına baktığımız zaman arada %28'lik bir fark var. Şimdi buna geldiğimiz zaman şöyle bir durum oluşuyor. Ben bununla ilgili size şimdi başka bir şirkette başka bir örnek vereceğim. Burada sadece Türk Hava Yolları konu olduğu için böyle bir tablo göstermek istedim. Bakıyorum ertelenmiş vergi gelirime 4 milyarlık bir ertelenmiş küsuratları boş veriyorum. Bir vergi gelirim var ve 5 milyarlık da vergi giderim var. Baktığım zaman arada 634 milyonluk bir para var.
Çıkarttığımda 88 milyarlık bir kardan bahsediyoruz dönem karı olarak. Peki 2023'e döndüğümüzde bakın 15 milyarlık bir giderden bahsediyoruz. 15 milyarı gider olarak gösterdiğimizde varsayalım ki bakın bu 15 milyarın burada olduğunu varsayalım. 20 milyar olacaktı. Bu ne olacaktı? Direkt 68 milyara inecekti. Örnek olarak bunu tamamen söylüyorum. Bakıyorum bir öncekinde 16 milyarlık vergi düşmüşüz. Şimdiye bakıyorum 634 milyonluk vergi düşmüşüz gibi düşünebiliriz. Ya da bir önceki döneme bakıyorum mesela 4 milyarlık vergi düşmüşüz gibi düşünebiliriz. Tabii ki burada yılları söylemiştim. Örnek olarak söylüyorum. Şirketin bilançosuna geldiğim zaman bakıyorum arkadaşım toplam dönen varlıklara 338 küsuratı boş veriyorum. 338 milyarlık bir param var benim elimde. Kısa vadeli yükümlülüklere bakıyorum 348 milyar. Hesap makinesine geldiğimde 338 bölü 348 dediğimde 0.97'lik bir orana tekabül ediyor. Peki ben burada rasyo analiz tablosuna geldiğimde bakın burada 0.97'yi görebiliyorum. Peki cari oran dediğimiz bu 0.97 bize neyi gösteriyor? Türk Hava Yolları'nda genel olarak şöyle bakalım. Evet, çok düştüğü zaman da olmuş, yükseldi ama genelde birinin altında seyrettiğini görüyoruz. Burada aslında elimdeki mal varlığının, yani paraya çevirebileceğim likiditenin bizim kısa vadeli bir yıl içerisinde ödememiz gereken yükümlülüklerimizi, yani kısa vadeli borçlarımızı karşılama oranı aslında. Bakın biraz önce hesabı yaptım, ne buldum? 0.97 buldum. Bakın burada da oran aynı. Yani benim elimdeki bilançoma geldiğim zaman 9 aylıkta bakıyorum. 338 milyarım varmış. Ödemem gereken kısa vadede 348 milyarım varmış. O zaman ne oluyor? Birinci önceliğim, benim birinci değer vereceğim noktanın burası olduğunu görüyorum. Ve tabii ki örnek olarak size diğer şirketi de göstereyim. Diğer şirketimiz Enerjisa. Burada arkadaşlar tam bu dediğime uygun bir tablo göreceğiz. Şöyle 9 aylığa çevirelim. Bakın 9 aylıkta şirketin vergi öncesinde 3 milyarlık, yine küsuratı boş veriyorum, 3 milyarlık bir karı olduğunu görüyoruz. Bir öncekine baktığımızda 8 milyarlık karı varmış. Peki vergiye baktığımız zaman bakın hem dönem vergi gideri 1.6 milyar hem de ertelenmiş vergi 5.9 milyar. Aslında biz vergi öncesinde kar etmiş bir şirketiz. Doğru mu? Doğru. Enerjisa olarak. Ancak bakıyorum vergiden sonra 4 milyarlık bir zarar açıklamışız. Bir önceki yıla geldiğimde ise arkadaşlar 8.2 milyarlık bir kar etmişiz. Peki burayı aldığımızda geçtiğimiz dönemki vergiyi buraya oranlasak ne olacaktı? O zaman da 2.2 milyarlık bir kar etmiş olacaktık. Diyecektik ki 600 milyondan 2.2 milyara yükselmiş. O muazzam kar. Ama baktığınız zaman arkadaşlar bir yerde 8.2 milyarlık bir kar, bir yerde bakıyorsun 3.4 milyarlık bir kar. Dolayısıyla benim şirketlerde özellikle bakacağım noktalardan birisi vergi öncesi ne kadar arkadaşlar bu şirket kar etmiş. Bir diğer dikkat edeceğimiz nokta ise bakıyorsun arkadaşlar finansal giderlere. Tabii ki finansal giderler faizlerin yüksek olduğu dönemlerde Yükselmesi çok normal değil mi? Yani finansal giderlerin zaten faizlerin düşük olup şirketlerin kolay borçlanabildiği dönemlerde düşük olması gayet normaldir. Yüksek olduğu dönemlerde de evet finansal giderlerin artması çok normaldir. Zaten enflasyon muhasebesinden dolayı oluşan kayba da bakıyoruz. Evet, bununla ilgili de söyleyebilecek bir şeyimiz yok. Bu kadar enflasyon muhasebesinden dolayı aslında elimizde bir kayıp var diyebiliriz. Ancak burada dikkat edeceğimiz nokta işte direkt harala gürele ya zarar etmiş, şurada bu zarar etmiş, burada bu zarar etmiş, elimize bu kalmış. Bakın normalde, bakın buraya geldiğimizde finansman gideri öncesine baktığımızda bir önceki dönemle 16 milyara 20 milyar olduğunu görüyoruz. Aslında bu dönemde baya bir artış var. Ama baktığın zaman bunun neyin törpülediğine bakıyorsun. Yani bu zararı veya zarar demeyeyim ama bu karı azaltan ne var diye bakıyorsun. Bakın burada topladığımızda yaklaşık 17 milyarlık bir paradan bahsediyoruz. Düştüğümüz zaman işte bu rakama ulaşıyoruz. Bir önceki yıla bakıyoruz. Bakın aradaki fark ne kadar muazzam. Dolayısıyla burada işte bu belirleyici örnekler var. Bir önceki örneğe geçelim. Türk Hava Yolları'na geçelim. Bakın Türk Hava Yolları'nda biz gelir tablosuna tekrar gelelim. 9 aylığa dönelim. Şimdi finansmana baktığımızda burada finansman giderini katmadan önce 110 milyarlık bir paradan bahsediyoruz. Bir öncekine geldiğimizde 85 milyarlık. %28'lik bir artış var. Ama geliyoruz bakın finansal giderlere bakın muazzam bir artış var. Yani %360'lık bir artış var. İşte faizlerin şirketlere zararı arkadaşlar. Baktığımız zaman göreceğimiz noktaya veya gelmek istediğimiz noktaya baktığımızda evet günümüzde şirketlerin borçlanma maliyetleri çok yüksek. Bu da bilançolarda görülebiliyor. Dolayısıyla Enerjisa'ya geldiğimizde tekrar geleyim oraya. Enerjisa'nın rasyonelizine bakıyorum, cari orana bakıyorum 0.75. Geçmişten beri bakıyorum. Yani ortalama o da 1'in altındaymış. Bilançoya geliyorum ben. 9 aylıkta elimdeki para 49 milyar. Ödemem gereken para 66 milyar. Bunu da tutar bölersek 49 bölü 66 dersek 0.74 küsuratlarıyla beraber 0.75'li bir rakama denk geliyor. Yani şirketin bir yıl içerisindeki borçlarını ödeme gücüne bakıyoruz biz burada. Dolayısıyla şirketleri değerlendirirken genel anlamda esas faaliyet karının yükselip yükselmediğine veya şirketlerin net kar açıkladığında veya net zarar açıkladığında bunların neden kaynaklandığını mutlaka irdelememiz gerekiyor. Şirketin bakın bugün 0.40 düşmüş. Beni rahatsız eden bir şey yok. Veya Türk Hava Yolları'na geliyorum. Bunlar tamamen örnekleme söylediğim şirketler arkadaşlar. Eksi 1.25 düşmüş. Ben bakıyorum şirketin esas faaliyet karı aynı kalmış. Net dönem karına bakıyorum. Yükseliş var.
Öz kaynağına bakıyorum. Yükseliş var. Örnek olarak tabii ki bunları söylüyorum. Neden kuşkulanayım ya da neden elimdeki şirketi satmaya yelteneyim veya tutmaya yelteneyim? Bunların hepsi bir sebep sonuç içerisinde değerlendirmem gerekiyor. Ben de baktığım zaman bu kırmızıların bizi bozulma yoksa bilançolarda, bilançodan sonra şirket taban taban gidiyor. Açarsın bakarsın kardeşim, gelir tablosunu açarsın, bilançona bakarsın. Nerede bu şirket fazla gidere sahip olmuş ya da nerede fazla gelir elde etmiş veya bu yükselişin sebebi nedir? Bunları irdelediğimizde inanın piyasanın aksine gerçekten bazı konularda piyasa çok saçma hareket edebiliyor. Yani işten bir haber gelecek oluyor, örnek veriyorum. Biz bilmiyoruz bu haberi ve şirketin hiçbir bozulan bir durumu yok. Hiçbir bozulan bir grafiği yok ama rasyoları çok güzel. Ama şirket taban taban gitmeye başlıyor veya taban taban gitmeye başlıyor. İşte buralarda bizler burada emniyeti almış oluyoruz kendimize. Bakıyoruz şirkette bir bozulma yok, bir sıkıntı yok. Anlık haberlerle ve şirketler düşebilir, çıkabilir. Bunun sonucunda da işte moral motivasyonumuzu ayakta tutabilecek tek şey bu bakış açısı. Dolayısıyla ben yine söyleyeyim, şuraya gelip de Türk Hava Yolları'nda alış kaçmış, satış kaçmış, ben buna göre alsat yapacağım. Arkadaşlar geçin bu işlere. Burada kimse kusura bakmasın. Yani ben stilin ne yapacağını düşünerek günümü heba edemem. İşte örnek olarak söylüyorum. Herhangi bir aracı kurumun veya kişinin nasıl bir yol izleyeceğini düşünerek ben hem kendi hayatımı heba edemem hem de zamanımı bunun başına geçiremem. Evet, derinliğe bakıyorsun, fikir alıyorsun en azından. Doğru, şu an alış daha üstünmüş o kademede. Ancak şirket pazar ertesi gün böyle açılmayabilir. Yine satıcılı açılabilir. Bir haber gelir. Ancak orada da şuna bakarız. Şirkette bozulma mı var? Ya atıyorum bir kaldıramayacağı bir yük altına mı girdi? Bir problem yoksa şirketin düşmüş olmasının veya şirket değerinin aşağı yönlü inmesinin hiçbir sakıncası yoktur. Hiçbir zararı yoktur. Çünkü şirket aslında biliyorsunuz ki borsamızda da bu genel anlamda da konuşulan bir şey. Bazen bazı durumlarda manipülasyon yapılabiliyor. Yani bazı gerçekler manipüle edilebiliyor veya borsada bir haber sonucunda şirketler tavan tavan gidebiliyor. Aslında öyle yani o kadar abartılacak bir durum olmadığını görüyoruz. Ancak geri duruma baktığımız zaman o kadar abartılacak bir durum olmasa bile işte 10 tavan gittiğini görüyoruz şirketlerin. İşte buralarda ben temel olarak size kendi bakış açımı söylüyorum. Şirketlerin kaç yaptığının hiçbir önemi yok. Yani Alfas bugün %5 yapmış. Önemli değil. Ben zaten şirketime örnek olarak söylüyorum. Bu şirket alıcısı fazlaymış. Evet, satıcıdan daha çok alıcı olmuş ve işte hisse yükselmeye devam etmiş. Bugünlük böyle. Yarın tam tersi de olabilir. Şirketlerin genel durumuna baktığımız zaman zaten görüyoruz. Daha çok eksi ağırlıklı ve BIST 100'de bugün Eksi 1.26 ile kapatmış. Buradan da son cümleme geleyim arkadaşlar. Anlık, günlük veya saatlik bakarsak mutlaka yeniliriz, mutlaka yanılırız, mutlaka yapmak istemeyeceğimiz işlemler yaparız. Çünkü bir haber gelir, eyvah borsa çöküyor deriz, biz satalım diye çabalarken satarız. Ertesi gün bambaşka bir haber olur, sen sattığınla kalırsın. Bizim buradaki temel amacımız şirketimize güvenmek ve şirketimize güveniyorsak, herhangi bir şirket için söylüyorum. Şirketimizi inceledik, güvendik ve üzerine her ay belli bir tutarda ekleme yaparak şirketle beraber büyümek istiyoruz. Bu bambaşka bir bakış açısıdır. Bir de günlük alsatçılar vardır. Ben şunu söylüyorum. Mutlaka terste kalırsınız. Alsat psikolojisiyle hareket edecekseniz eğer, ben kendi tecrübemden paylaşarak söylüyorum. Yok burada geldin örnek olarak TAO aldın. Yok şurada şu kademede satış var, ben buradan satayım. Şuradan geri alayım. Yok şuradan satayım, buradan geri alayım. Öyle bir dünya yok. Bunu size çok net söylüyorum. Öyle bir dünya yok ve o duruma tecrübe etmek istiyorsanız buyurun deneyin ama tecrübeyle sabittir. Al sat psikolojisiyle hareket ederseniz bir sefer kazanırsın, iki sefer kazanırsın, üçüncü sefer öyle bir terste kalırsın ki yok stop loss'um var, yok şunun var, bunun var. Arkadaşlar tabii ki stop olacağız, tabii ki stop loss kullanacağız. Tabii ki belli değerlerde şirketlerin olağanüstü yaşadığı durumlarda elbette biz de elimiz kolumuz bağlı beklemeyeceğiz ama genel anlamda %1'lik aşağı, %2'lik yukarı, bugün borsa çöküyor, bugün borsa yükseliyor gibi durumlara çok kendimizi kaptırmayacağız. Şirketlerimizin bir değeri var, bir ederi var. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Belki çok anlatmak istediğimi anlatamamış olabilirim. Kusura bakmayın ama zamanla düzelteceğiz. Yeni yeni başlıyoruz. Yeni yeni anlatmaya başlıyoruz. Zamanla bu eksikliklerimizi de gidereceğiz. Abone değilseniz abone olun. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.